Sahip Pegasus Hava Yolları'nın Fatıma isimli Airbus 321 uçağına hoş geldiniz. Ercan için uçuş süremiz 1 saat 10 dakika olacaktır. Ben kabin amiriniz Anıl ve ekip arkadaşlarım iyi uçuşlar dileriz. Dear guests and children, Pegasus Airlines from the youngest fleet in Turkey would like to welcome you on board our Airbus 321 named after Fatima.
Ercan'dan Turkcell veya Vodafone'dan eSIM uyumlu telefonunuza hat alabilirsiniz. İnterneti daha rahat kullanabilirsiniz. Burası restorandan çıkıp büyük havuza doğru giden yer. Çok da insanları rahatsız etmeden size göstereceğim. Çok sıcak ve nemli bir hava var Kıbrıs'ta. Tıpkı Antalya gibi diyebiliriz. Gözlemlediğim kadarıyla otelin peyzajı gerçekten çok iyi. Çok güzel görsel bitkiler var. Burası büyük havuzun olduğu yer. Burası süs havuzu sanırım. Burada yüzülmüyor anladığım kadarıyla. Ama şu diğer görünen kısımda tabii ki yüzülen kısım. Şu an gördüğüm kadarıyla sabah saatlerindeyiz. Boş şezlonglar görünüyor. Büyük havuzun yanında şöyle bir havlu istasyonu var ve burada da duşlar mevcut. Çok fazla insanları rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden uzaktan çekeyim büyük havuzu. Şu kısım her otelde olan loca kısmı. Orası paralı oluyor biliyorsunuz ama bence hiç gerek yok yani. Zaten şezlong bulunabilecekmiş gibi duruyor. Şurada da havuzun içerisinde olan oturma alanları var. Büyük havuz gayet yeterli ve iyi görünüyor. Sanırım burası da yalnızlar köşesi. Burası büyük havuzdan sahil kısmına iniyor. Dediğim gibi peyzaj çok güzel. Yani çok güzel bir doğa içerisinde yürüyorsunuz. Çok güzel bir plajda gözlemliyorum şu anlık. Sahile inerken burada Fora Sahil Restoran var. Bu şekilde çay saati varmış. 6.30 ve 5 4.30 ve 5.30 arasında. Yine 12 ve 4 arasında da kullanılıyormuş sanırım. Böyle restoran. Şimdi sahil kısmına doğru yürüyoruz. Dediğim gibi tekrar ediyorum. Ben insanları çok fazla rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden çok fazla yakından çekmek taraftar değilim. O sırada burada bir voleybol filesi var. Şu an sabah 10'u 5 geçiyor. Sahil kısmındaki neredeyse tüm şezlonglar boş. Ama bugün biraz denizde dalgalı, aynı zamanda havada bulutlu gördüğünüz gibi. Ama yani şöyle göstereyim, bomboş.
Taş iskelesine doğru bir yürüyoruz bakalım. Hava gerçekten çok sıcak. Yani acayip bir nem var. Bir tık rüzgarlı. Rüzgar olmasa hiç durulmaz. Zaten otelin içi de çok sıcak bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Bugün dalgalı olduğu için deniz bir tık karışmış. Ama dalga olmasa eğer gerçekten şu taraftan göstereyim. Yani dibi görünüyor. Çok temiz duruyor şu an için. Burası da otelin taş iskelesi bu arada. Yine burası da çok seyrek oluyor. Öyle duymuştum videolardan. Ve şu anda da zaten sadece 2-3 tane şezlong falan var. Gayet bomboş. Güzel bir ortam var ama yani burası esiyor da şu an aynı zamanda. Tatlı. Taş iskelenin olduğu yerde böyle dolaplarda şöyle küçük bardak sulardan var. Soğuk durumda şu anda. <laughs> Burada çok ihtiyacı olacakmış gibi insanların. Gerçekten çok büyük bir nem var. Ama taş iskele çok sakin. Hiç kimse yok şu an. Yani sadece eşim ve ben. Şurada da soyunma kabini var bu arada. Aynı zamanda oteli de böyle gösterebilirim. Ama bayağı da bir bulutlu. Burası otelin resepsiyon kısmı. Şöyle söyleyeyim. Yani otelde serin olarak nitelendirebileceğimiz iç mekanlarda sadece burası var. Burada da şöyle pervaneler dönüyor. Yani %100 bir serinlik burada da yok. Ama yine hani diğer yerlere göre idare eder vaziyette. Şimdi otelin şöyle kafe olan kısmına geldik. Ana binanın hemen önünde bulunuyor. Henüz odamız hazırlanmadı. Saat 3 gibi hazırlanacakmış. 12'ye 10 var. Maalesef ki bu konuda birazcık yavaşlar. Şu an bu kafe bölümünde hiç garsonlar bakmıyor. Hiçbir şekilde yani bir ihtiyacınız var mı diye soran yok. Onun haricinde iç bölümlerde hiçbir yerde klima yok. Çok sıcak. Ve şimdi oda daha fazla dağılmadan size bir oda turu çekmek istiyorum. Biz Nuh'un Gemisi Otel'de tatil köyü kısmında kalıyoruz. Bu arada ben burayı gerçekten çok beğendim. Dışarıyı da göstereceğim ama şu an odayı göstereyim. Şimdi burada zaten tuvalet var klasik. Geçiyorum. Burada dolaplar var sol tarafta. Şöyle aslında çok da klasik bir otel odası.
Böyle gayet de geniş bir balkonu var. Onu da göstereyim ve çok önemli bir detay, sineklik de var aynı zamanda. Şöyle hafiften bir deniz manzarası. Burası tatil köyü kısmında en üst kat. Şu gördüğünüzde zaten otelin ana binası. Bunun hemen önünde kendine ait bir havuzu da var. Ama istiyorsanız tabii ki gidip de diğer büyük havuzda da kalabiliyorsunuz. O da bu şekilde, dediğim gibi tamamen standart bir otel odası. Geniş, ferah, problemsiz. İkinci gün kahvaltımız bu şekilde görünüyor. Gayet doyurucu, güzel, çeşitli. Şu an otelin aqua parkındayız. Şurada insanlar çok fazla olduğu için o tarafı hızlıca geçiyorum. Yaklaşık 5-6 tane kaydırak var. Yani yeterli ve zevkli. Biz sevdik. Herhangi bir problem de yaşamadık burada. Hemen şu ileriki kısımda küçük çocuklar için de olan bir kısım var. Onlara özel bir aqua park. Ufak böyle kaydıraklar falan var. Burada da böyle oyun alanları var. Gayet güzel ve yeterli dediğim gibi. Biz denizi çok sevdik. Birçok yerde yüzmüş biri olarak söylüyorum. Gayet güzel. Suyu çok sıcak. Mümkün mertebe kum, taşlık alanları çok az. Çok rahat yüzebiliyorsunuz. Şimdi şu fast food alanındayız. Burası saat 11'de açılıyor ve 4'te kapanıyor. Hamburger, cheeseburger, alaturka tost ve peynirli gözleme var. Biz de bir adet hamburger ve tost söyledik. Yanında da patates veriyorlar. Ketçap, mayonez siz sıkıyorsunuz. İçecekler zaten ücretsiz şekilde. Hazır ufak bir yemek molası vermişken otelin yemekleri hakkında biraz konuşalım. Şimdi öncelikle burada biraz ısırarak göstereceğim ama kusura bakmayın. Önce şöyle eşim tost söylemişti. Mesela tost yani takır takır. Ya evet, burası sonuçta hani bir fast food dükkanı değil. Ama yani şunu müşteriye vermek bence biraz ayıp yani artık her şeyden önce. Çünkü inanın takır takır durumda yani. Bakın bölünmüyor. Zor zor bölünüyor şöyle. Patatesinde problem yok. Zaten fresh patates gayet güzel, lezzetli. Hamburgeri de yine fresh köfteden yapılmış bir hamburger. Onda da sorun yok. Normal yani standart. İçeceklere gelecek olursa içecekler soğuk değil. Ama burası zaten çok sıcak olduğu için soğuk içecek istiyor insan açıkçası.
Onun haricinde öğlen yemeklerinde, sabah kahvaltılarında veya akşam yemeklerinde bir problem yaşamadık zaten biz şu ana kadar. Güzel, evet biraz hani çeşitler az. Ama lezzetlerinde herhangi bir problem yaşamadık. Yani şu ana kadar hani mesela problem yaşadığımız tek şey şu tost oldu. Artık buna da <laughs> çok fazla diyeceğimiz bir şey yok. Hemen şurada az ileride de bir dondurma yeri var. Orada da gayet güzel dondurmanızı alabiliyorsunuz. Bazen bekleyebilmeniz gerekiyor. Öyle yani otelin yemekleri bence güzel. Bazı Google yorumlarında hani çok kötü olduğu falan yazıyor ama aslında hani o kadar kötü değil yani. Lezzetlerinde şu ana kadar dediğim gibi bir problem görmedik. Sadece biraz çeşit az ve biraz böyle sanki uydurma gibi. Tek problem bu yani. Onun haricinde sorun yok. Şimdi bugün artık bizim oteldeki son günümüz. Yarın otelden ayrılıyoruz. Erken saatte uçağımız. Şimdi otelin olumlu ve olumsuz yanlarıyla alakalı yemekle ilgili konuşmuştum. Biraz da genel olarak anlatmak istiyorum. Şimdi öncelikle zaten gördüğünüz gibi biz otelin bu tatil köyü kısmında kalıyoruz. Yani bu konsepte kalıyoruz. Şurası otelin ana binası. Şimdi burası aslında çok güzel yani. Bu tatil köyü dediğimiz yer genelde hani böyle kötü algılanıyor bu tarz yerler ama değil. Sadece tek dezavantajı şu. Tabii ki ana binaya çok uzak. Çünkü ve şu merkezdeki havuza. Çünkü akşam yemeği ve kahvaltı ana binada oluyor. Ve tabii ki hani denize de bir tık aynı mesafede ama hani yürümeniz gerekiyor. Onun haricinde hani hemen önünde havuzu var. Şu kısımda hemen havuzu var. Ama mesela burada da ne yok? Bar yok. Herhangi bir şekilde mesela su bile yok yani içecek alamıyorsun. Sadece duşlar ve tuvaletler var. Buranın dezavantajı sadece uzak olması. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde bizim kaldığımız oda çok güzel. Yani normal büyüklükte bir oda. Çünkü farklı otellerde de kaldığımız için artık hani bir tık öğrenmiş oluyoruz bazı şeyleri de. Sadece uzaklık burada problem. Yani buraya gelirseniz eğer burayı tercih edebilirsiniz. Onun haricinde oda temizliği ile alakalı şunu söyleyeceğim. Yani 4 gün boyunca tuvaletlerimizin temizlendiğini ben hiç düşünmüyorum. Bir ayak havlusu vardı mesela. O 4 gün <laughs> boyunca hiç yerden kalkmadı. Orada durdu. Hiçbir şekilde temizlenmedi. Yani neticede denize giriyoruz. Her ne kadar duş alıp odaya da gelsek kum olabiliyor. Hani farklı bir şey olabiliyor. Yani o bir dezavantaj oldu. Yani o bir eksi oldu daha doğrusu benim için.
Onun haricinde odada sularımız bittiğinde her gün yenilendi. Sular ve içecekler her gün yenilendi. Onu söyleyebilirim. Başka odayla alakalı, yani klima çok bum buz yapmıyor, onu da söyleyeyim. Zaten bu otelde <laughs> öyle bir problem var. Şimdi otelin ana kısmına geleceğim, orada da bahsedeceğim ama söyleyeyim, yani burada soğuk, serin bir yer bulamıyorsunuz ki Kıbrıs gerçekten, biz şu an Ağustos ayında geldik. Çok fazla sıcak. Yani bilmiyorum ama hissedilen bence 50 falan. Nem de çok yüksek. Dolayısıyla serin bir şeylere ihtiyaç duyuyorsunuz. Ve burada gerçekten serin bir yer yok. Oda için söyleyeceklerim bu kadar. Tek sorun dediğim gibi klimanın bumbuz yapmaması ve işte o hani temizliğin de yapılmaması bu. Şimdi ana binaya geçecek olursak zaten hamburger yerken size yemeklerden bahsetmiştim. O yüzden ona tekrardan girmiyorum. Şöyle söyleyeyim, dediğim gibi bakın burada çok sıcak bir yer burası. Çok sıcak bir memleket. Eğer Antalya'da yaşayanlarınız varsa beni çok iyi anlayacaklardır. Aynı oranın sıcağı ve nemi burada, yani nefes alınmıyor nemden. Biz Bursa'da yaşadığımız için bize tabii hani alışkın da değiliz, fazla geliyor. Biz otele E harfi ile başlayan tur şirketiyle geldik. Yani odamızı o şekilde aldık. Biraz otelin girişinde problem yaşadık açıkçası. Çünkü bizden sonra gelen misafirler bile, biz maalesef hani uçuşların çok absürt bir saatte olmasından kaynaklı olarak çok erken saatte otele vardık. Yani 8'de 8.30'da biz oteldeydik sabah. Ve bize dendi ki odalarınız hazır olunca 1.30 gibi size haber vereceğiz. Tamam dedik ama hani biz de Bursa'da yaşadığımız için ve Sabiha Gökçen'den bindiğimiz için uçağa akşam 2 gibi ayakta, ya 2'den beri ayaktaydık ve tabii ki hani yolculuk uçak da olsa yoruyor. Havaalanı zaten çok büyük havaalanları. Oradan oraya koşturuyorsunuz. Sonra saat 1.30'da eşim ETS, o E harfiyle başlayan, neyse ETS turdan olan <laughs> arkadaşa gayet nazik bir şekilde hani artık bizi almıyor musunuz diye sordu. Yani onlar da henüz odanın hazır olmadığını söylediler. Ama hani bu sırada da bizden sonra gelen birçok misafirler odalarına alındı. Gayet odalarına yerleştiler. Yüzmeye başladılar belki. Belki yemeklere katılmaya başladılar. Bir tek biz kaldık. Yani ciddi anlamda lobide sadece eşim ve ben kaldık diyebiliriz. Bir de birkaç aile daha vardı ama onlar da zaten bizden sonra gelmiş. Yani bizimle aynı transferde gelenler yerleştiler.
Bize bu arada otele girdiğimizden itibaren hiç kimse bilgi vermedi. Şimdi bu benim UHD konseptli, yani ultra her şey dahil konseptli kaldığım 3. otel oluyor. Yani kaldığım tüm otellerde personeller gayet ilgili ve bilgili şekilde sizi bilgilendiriyor. Yani bunu zaten yapması gerekiyor. Çünkü burası gerçek anlamda çok büyük bir tesis. İlk etapta hani bir şeyleri bulana kadar çok fazla yoruluyorsunuz. Cidden yani yoruluyorsunuz. Bir harita verirler normalde bu tarz otellerde. Zaten turdaki arkadaş zaten vermedi. Hatta bizi karşılamadı bile. Yani kendini tanıtmadı hiçbir şekilde. Ama otelde de resepsiyonda bir yaşlıca bir beyefendi var. O da yani hani <laughs> sen sonuçta ne bileyim halkın içinde hani konuşabilmelisin, bir şeyleri anlatabilmelisin. Ama o da hiçbir şekilde bilgi vermedi. Yani resepsiyon bomboş. Onu söyleyeyim. Hani ilgi manyağı bir insan değiliz. Ama sonuçta bu da beklediğimiz bir şey. Çünkü dediğim gibi burası çok büyük bir otel ve bir şekilde birileri bunun bilgilendirmesini bize yapmak mecburiyetinde. Ben koklayarak bulamam yani bazı şeyleri. Otel girişinde biz işte böyle bir problem yaşadık maalesef. Artık saat 2.30'tu, 3'e geliyordu ve biz artık yorgunluktan bayılmak üzereydik. Gerçekten bayılmak üzereydik yani. Artık ben isyan ettim ve hani bizi ne zaman alacaksınız, bizden sonra gelenler bile odalarına yerleşti diye bu şekilde bir isyanda bulundum. Artık kendimi tutamayarak ve ben bu <laughs> patlamayı yaşadıktan bir iki dakika sonra falan bizi otele, yani kaldığımız bu kısma aldılar. İşte böyle bir problem yaşadık. Bu da bende bir maalesef eksi puan. Çok büyük bir eksi puan. Çünkü benim saatlerdir beklediğim oda 2 dakika içerisinde mi hazırlandı? Mesela bunu çok merak ediyorum ama tabii ki hani o sırada artık sorgulayacak veya hani birileriyle münakaşaya girecek halimiz kalmamıştı açıkçası. Çok yorgunduk. İşte bu da otelin dezavantajlarından birisi. Yani hani herhangi bir şekilde bilgi falan kesinlikle verilmiyor. Bunu da beklemeyin. ETS Tur'dan da ayrıca hani gerçekten artık bir sonraki yıllarda muhtemelen tercih etmeyeceğiz. Geçen sene de biz ETS Tur'la bir tatile gitmiştik. Onda daha farklıydı arkadaşlar. Çok daha ilgililerdi. Burada onu göremedik. Yani bu son oldu. Muhtemelen artık ETS Tur'u tercih etmeyeceğiz. Şimdi yemeklerden bahsettim. Otelin bir tık konseptinden bahsettim. Zaten hemen hemen her tarafında gösterdim. Kasinosundan bahsedeyim mesela. Kasino ben açıkçası çok ilgi alanım olmadığı için bildiğim bir şey değil. Ama makineler var. Orada çekim yapmak yasak maalesef. O yüzden oradan herhangi bir video paylaşamıyorum. Yani çok sağlıklı bir şey mi? <laughs> İnanın hiç yorum yapamayacağım. İlgililer zaten geldiği zaman inceleyebilirler. Bu şekilde.
Gelecekler için son bir değerlendirme yapacak olursak, burası evet ultra her şey dahil ama bir Regnum Carya değil. O kaliteyi beklemeyin. Fiyat performans bir otel. Tercih edebilir misiniz? Ben tekrardan gider miyim? Belki gidebilirim. Çok emin değilim. Farklı otelleri deneyebilirim. Animasyon açısından biraz yetersiz. Akşamları da çevrede hiçbir şey olmadığı için sıkılabilirsiniz. Bunu söylemek isterim. Bugün otelimizden ayrılıyoruz. Şöyle son kez bir videosunu çekeyim. Artık otelden ayrılıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen YouTube kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin. Bu tarz içerikler gelmeye devam edecek. Otelimizi şöyle son kez gösteriyorum. Hoşça kalın.